Hatta Selçuk geçen gün bir hikaye anlattı, sizin izledim. Çanakkale e, Çanakkale'de ilk oynayışını Metin Hoca'yla.
Hı hı.
Orada şöyle bir şey söyleyeyim. Milli takıma gidiyoruz. Ben ve Selçuk hariç herkes A takımda oynuyor.
Evet.
Ben ve Selçuk hariç. Selçuk takımın kaptanı. Ben içimden diyorum ki ama o kadar üzülüyorum ki. O kadar üzülüyorum ki e, oynayamıyorum, çıkmıyorum diye. Selçuk takımın kaptanı ve Selçuk takımın en iyi oyuncusu. Diyorum ki tabii ama Selçuk bir yetenek...
Ki, ki iyi oyuncular da vardı o jenerasyonda.
Ya biliyorsun Selçuk tamamen başka bir oyuncuydu.
Hı. Tabii ki.
Diyorum ki hiç merak etme, zaman kaybetmedim diyorum kendi kendime. Selçuk bile diyorum daha altyapıda oynuyor. Hiç merak etme diyorum. Ben kendimi öyle avutuyorum o sıra. Sonra milli takımdan döndük. İki gün sonra te- evde televizyonu izliyorum. Çanakkale Dardanel maçı, kupa maçı. Hiç unutmam. Çanakkale. Aa, Selçuk korner atıyor. Anne dedim, bu Selçuk değil mi? Annem dedi ki evet oğlum Selçuk dedi. Selçuk'u arıyorum. Açmıyor telefonlarımı. Aç aç aç, en sonunda açtı. Oğlum dedim sen oynadın mı? O da ben üzülmeyeyim diye bana şöyle. Kara ne yapayım zorla oynattılar vallahi ya diyor falan. Yani öyle bir hikayemiz vardı onunla.